Beraber modifiyeli Şahin park etme oynuyoruz. Evet. Şimdi videomuz açık. Başlatıyorum videoyu. Görüyorsunuz arabamız bu şekilde. Serbestte bir reklam izleyip hemen geleceğim ben hemen. Şimdi videoyu duraklatayım, hemen geleceğim. Bay bay. Evet arkadaşlar, reklamı hemen izledim. Şimdi sesine bakın arabanın, küçük bir ses, ara gaz vereyim. Evet, bu şekilde. Ben dışından süreceğim. Bir sene azıcık şey açayım. Ekran parlaklığını azıcık açayım. Onun altında tutturduk. Evet, mükemmel oldu. Ben bir aşağı alayım. Yok. Şurada yeri senin iyi. Hı. Geri gel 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 Emir. TCS'yi kapatsana, ne yapıyorsun? Arkadaşlar eskiden Muhammed diye bir arkadaşım vardı. Onunla oynuyorduk. Şimdi tek başımayım, olsun. Şimdi yanlayacağım. Toyota. Hadi yarışak. Girdim yarışa Toyota'yla. Buraya da girer miyim? Ay, aynı fren. Yok arkadaşlar, şimdi bu şey olsun. Fren yaparsam oyun bitsin. Tamam. Hani öyle yapalım. Fren yaparsam oyun bitsin. Başladı şu anda. Gazı bırakma var sadece. Freni falan da yok. Hiçbir şey yok. TCS oğlum, bu yanlama da çok falan. Ben nasıl duracağım? Hem fren yok hem de çarpma yok. İmkanı yok ya, bu oyun bayağı zor olacak ya. Gaza da basmazsak gitmez araba. Hey zahmet bir basalım gaza. Abi oy, gördünüz mü? Sollama gitti arkadaşlar. Freni de bastım, gaza yaptım. Bu video biter. Bir 5-10 dakika sonra tekrar video gelecek. Hepinize bye bye. Görüşürüz. Araba da güzel ya. Şöyle bir fotoğraf. Hadi bakalım, görüşürüz.